Sayın izleyenlerimiz, şu anda kameraman arkadaşımızla birlikte Samsun-Sinop karayolundayız. Görüntülerde de izleyeceksiniz. Samsun'dan gelen ve Sinop tarafından gelen e, araçları görüyorsunuz ve araçlar Tofaş Kavşağı yapıldıktan sonra aşırı şekilde hızlı gitmektedirler. Aynı zamanda şimdi kameraman arkadaşımız tekrar gösteriyor.
Şimdi görüyorsun.
Şurada görmüş olduğunuz Müderrisoğlu Petrol'ün önünden yan yol yapılmış. Bakın yan yol yapılmış. Arabalar oradan çıkıyor. Aynı zamanda ise Sinop'tan gelen arabalar da aynı e, şekilde geliyor. İleride Allah göstermesin ama bu yolun böyle yapılmasından dolayı e, kazalar meydana gelebilir diyoruz. Bu konuda artık oraya araya hız kesici mi yapılır veyahut da başka bir önlem mi alınır? Biz buradan yetkililere sesleniyoruz. Sayın izleyenlerimiz bakın. Bakın ileride yaya geçidi olduğu halde vatandaşımız buradan atlıyor. Niye buradan atlıyor? Üst geçide gelmiyor. Biz buradan yayalara da sesleniyoruz. Ailelere de sesleniyoruz. Velilere de sesleniyoruz. Az ileride yapacağımız bir röportajımız olacak. Geçtiğimiz gün Opet kavşağının, Opet'in önündeki e, yaya geçitinin orada motorlu ve e, bisikletli yaya geçitler karşıya geçiyorlar. Dönmeden geçiyorlar ve geçtiğimiz günlerde on beş on altı yaşındaki bir çocuğumuza araç çarptı. Şükürler olsun ki e, hafif bir yarayla o kazayı atladı. Az sonra oraya geçiyoruz. Bizi izlemeye devam edin. Evet, e, yeniden görüntülerimizi aşağı indik. Üst geçitten aşağı indik e, ve görüyorsunuz yukarıdan aşağı geliyorlar. Kamyonu da geliyor, otobüsü de geliyor, e, minibüsü de geliyor, hepsi geliyor ama aşırı şekilde, aşırı şey, bakın sesini de duyuyorsunuz. Aşırı şekilde bir e, hız limiti var. Biz tekrar yetkililere sesleniyoruz. Artık burayı ne yaparsınız bilmiyorum ama gerekli önlemlerin alınmasını istiyoruz. Sayın izleyenlerimiz, şu anda tekrar Sinop e, Samsun karayolundayız. Evet görüyorsunuz bakın Tofaş Kavşağı yapıldı. Yan yolda var.
Öbür taraftan da araçlar geliyor. Yani burada bir e, biçimsiz e, esnaflar da aynı şekilde yakınıyorlar. Mümkünse buradan bakın yan yoldan gelenle öbür yoldan, orta yoldan gelen arabalar için e, geçişlerde e, bir yaptırım olması lazım. Çünkü aynı anda araç çıkıyor. Bakın şu arka araç buradan çıkıyor. Öbür araç da yukarıdan geliyor. Yani adeta kazalara davetiye çıkartılıyor diyorum. Ve buradan da tekrar yetkililere sesleniyorum. Bu konu için elinizden ne geliyorsa yapın. Çünkü yarın bir gün biz buradan e, Bafra elli beş net olarak ölümlü bir trafik kazası yapmak istemiyoruz. Mümkünse.